Yolculuk nereye delikanlı?
İstanbul'a.
Güzel sesin var. Al bunu. Bana ihtiyacın olabilir. Başın sıkışırsa ararsın beni.
Semih Saner, organizatör.
Oo, geldiğine sevindim delikanlı. Buyur otur. Yanık bir sesin var. Ama başarmak için çok çalışmak gerek. Bu piyasa gariptir. Sen işi bana bırak, göreceksin neler yapacağız.
Sağ olun efendim.
Yarın saat üçte bana gel. Seni plakçılar kralı Atilla Bey'le tanıştıracağım. Sesini bir kere dinlesin yeter. Biraz da reklam gerek. Bir iki resim çekelim, tamamdır bu iş.
Yatarsın. Bırak şu gurbeti, garip sevdiğim. Ellerin koynunda nasıl yatarsın? Bırak şu gurbeti, garip sevdiğim. Bırak şu gurbeti, bahtı kara sevdiğim. Dön gel artık, dön gel, garip sevdiğim. Bırak şu gurbeti, dön gel, inat sevdiğim.
Bravo, bravo. Çok çok iyiydin. Aslanım benim. Hadi şimdi üstünü değiş, arkadaşlar bekliyor. Açılışı yapılacak bir gece kulübüne davetliyiz.
Çok yorgunum Semih abi, ben gelmesem olmaz mı?
Aa, çok ayıp olur. Özellikle senin gelmeni rica ettiler. Yani bilmiyorum, çok ayıp olur bak.
I don't wanna go. Something tells me no, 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 no. But traces in the sand, The lines inside my hand say go, go, go. Beware of
Köy, köy gözümde tutuyor. Köyüme dönmek istiyor.
Yeni bir eser mi besteliyorsunuz Ferdi Bey?
Aa, Ferdi bir hazinedir hanımefendi. Bir bakarsınız, bu türkü birden bir bomba gibi patlayıverir.
Bir daha tekrarlasana Ferdi, nasıl baş?